Akrep de İngiliz derin devletinin sembollerindendir. Akrep. Köstebek. Köstebek. Yılan. İngiliz derin devletinin sembollerindendir. Yılan. Kirpi. İngiliz derin devletinin sembollerindendir. Mesnevi'de köstebek bir sembol olarak kullanılıyor. İngiliz derin devletinde bir sembolüdür. Yani istihbaratçıların kullandığı bir semboldür. Zaten casuslara köstebek diyorlar kendi aralarında. İngiliz derin devleti mensupları. Bak diyor ki Mesnevi'de Mevlana'nın sözü olduğu iddia ediliyor. Ah benim bir tanem, ah benim canım. Köstebek diyor güçsüz de pekala yaşayabilir. Bak Mesnevi'de. Şimdi zaten diyor ancak köstebek hırsızlık etmek için topraktan çıkar, başka bir şey için değil. Münafık hırsız oluyor ya. Bak ona dikkat çekiyor. Ancak hırsızlık yapmak için topraktan çıkar. Yani gizlendiği yerden çıkar. Münafık da kaçtığında hırsızlık yaparak kaçıyor zaten. Çok manidar. Köstebek gözü olmadan da pekala yaşayabilir. Bak köstebek gözü olmadan da pekala yaşayabilir. Münafığın da gözü yoktur. Kördür gözü. Yani maneviyatı göremez. Mesela Deccal de o yüzden gözü kördür denir. Bak, köstebek gözsüz de gözü olmadan da pekala yaşayabilir. Zaten ölüdür münafığın bakışları. Yani dalar gider ve bakar. Şeytanla bağlantıya geçtiğinde şuursuz ve korkunçtur bakışları. İngiliz derin devletinin sembollerini, şifreleşme metotlarını, kendi alanında haberleşme yöntemlerini gün be gün ara ara anlatacağım. Onların kendi aralarında özel dilleri var. Onları Facebook'ta, orada, burada da görebilirsiniz. İşte internetteki yazışmalarında, kendi aralarındaki konuşmalarında falan da görülür.
Mesela masonlar da kendi aralarında tanışırlarken özel tanışma metotları vardır. Tapınak şövalyelerin de öyledir. İngiliz derin devletinin çok daha karmaşık ve incedir. Yani kendi casuslarıyla, kendi elemanlarıyla, kendi aralarında anlaşma dilleri vardır. Halk onu genellikle pek anlayamaz. Yani masum bir dil zannedersin, makul bir konuşma zannedersin. Halbuki kendi aralarında onlar işaretleşiyordur. Onları anlatacağım.